Akciğer kanseri tedavisi nasıl yapılır?
Akciğer kanserinin tedavisi kanserin türüne, hastalığın evresine ve kişinin genel durumuna ve genetik mutasyonların olup olmadığına göre değişiklik gösterir. Kabaca ikiye ayırmıştık akciğer kanserini.
Hı hı.
Küçük hücreli akciğer kanseri, küçük hücreli dışı akciğer kanseri. Bunların da tedavileri çok farklı. Küçük hücreli akciğer kanserinde sınırlı hastalık ve yaygın hastalık diye iki tane terimimiz var. Sınırlı hastalık demek kanserin tek bir akciğerde olması, karşı akciğere sıçramaması ve herhangi bir uzak organ metastazının olmaması demek anlamına geliyor. Küçük hücreli akciğer kanseri eğer sınırlı hastalıksa hastada buna eş zamanlı kemoterapi ve radyoterapi veriliyor. Ayrıca ileride beyine metastaz yapmasın diye çok hızlı metastaz yaptığını söylemiştik. Koruyucu amaçlı beyine radyoterapi verilir bu hastalarda. Eğer hastalık yaygın hastalıksa, yani her iki akciğerde de mevcut ya da uzak organ metastazı varsa, uzak organlara sıçradıysa o zaman kemoterapi ve ardından immünoterapi uygulanıyor. Küçük hücreli dışı akciğer kanserinde tedavi tamamen farklı evrelere göre yapılıyor. Evre bir ve ikide ise, yani hastalık erken evrede ise, herhangi bir organa yayılmamışsa, lenf bezine yayılmamışsa, hastanın genel durumu da iyi ise cerrahi operasyon yapılıyor. Bu cerrahi sonrası eğer gerekiyorsa e, radyoterapi uygulanabiliyor hastaya. Evre üç ise küçük hücreli dışı akciğer kanserinde iki tane opsiyon var. Birincisi cerrahi olabilen olgular, ikincisi kesinlikle cerrahiye uygun olmayan. Evre üçe biz lokal ileri evre diyoruz. Eğer cerrahiye uygunsa önce cerrahi yapılıyor, daha sonra arkasından hem kemoterapi hem radyoterapi alıyor hasta. Bazı hastalarda da diyor ki cerrah önce bir küçültelim tümörü, ondan sonra cerrahi uygulayalım. Bu hastalarda da önce kemoterapi veriliyor, daha sonra cerrahi yapılıyor, daha sonra tedaviye devam ediliyor. Kimi hastada da bu hastamız cerrahiye uygun bir vaka değil dendiği zaman da kemoterapi ve radyoterapi sonrası hastaya immünoterapi başlanıyor. Uzak organ metastazı varsa, evre dört ise hasta ya immünoterapi alıyor, eğer genetik mutasyonları var ise de o zaman hastaya hedefe yönelik tedavi başlanabiliyor. Bunun dışında palyatif tedaviler var. İşte metastazı olan, kemik metastazı olan kişilere kemiğe radyoterapi verilebiliyor. Ya da akciğer zarında bazen su birikebiliyor. Buraya da metastaz oluyor. O zaman bu suyu alıyoruz ve bir daha içeride su gelişmemesine sağlayacak içeri bir takım maddeler enjekte ediliyor. Bu tip hani palyatif tedaviler, kişinin yaşam kalitesini arttırıcı tedaviler de uygulanabilmekte.